Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Türk'ten selamlar. on altı Aralık Pazartesi günü gündüz Bursa At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı paylaşacağım. dokuz koşulu bir Bursa yarış programında iki altılı ganyan var. Hemen tahminlerimize geçelim isterseniz. Birinci koşu saat on üçte başlıyor. bin üç yüz metre kum pistte şart dört dişi iki yaşlı İngiliz taylarının mücadelesinde favorimiz altı numaralı Secret Miller olacak. Gökhan Kocakaya idaresinde. Rakibi üç numaralı Millennium Zeyno Cem Altun, iki numaralı Blaze of Honor Mustafa Çiçek ve bir numara Gusti Adem Ceylan. altı üç iki bir sıralama bu şekilde. altı üç iki bir. İkinci koşu Bursa'da şart dört üç yukarı İngilizler bin iki yüz kuma çıkıyorlar. Burada yedi at start alıyor. Ben iki safkan arasında kararsız kaldım. Bir müddet arası olduğundan dolayı dört numaralı Prens Sallo yüz on bir günlük aradan etkilenmezse tabii ki buranın favorisi İbrahim Sefa Söğüt'te. Tek rakibi var bize göre yedi numaralı Red Candy Muhammed Mirbilgin'le dört yedi iki atla geçmek istiyorum ikinci koşuyu. Üçüncü koşu yedili plase oyunları için ve birinci altılının üçüncü ayağı için tekimiz var. Son üç yarışını kazanan çok formda bir isim olan iki numaralı Pure White e, bence yine ideal pist ve mesafesinde kazanabileceği uygun bir grup yakalamış. Kalitesiyle bir kez daha banko olarak tutuyoruz. Güzel formuyla da üç, e, düzeltiyorum. iki numaralı Pure White üçüncü koşuda banko iki numara tek diyoruz. Dördüncü koşuyla saat on dört otuzda altı, ikinci altılı başlayacak. Handikap on yedi dört yukarı Araplar bin üç yüz kumda start alıyorlar. Bu yarışta favorimiz ve önceliğimiz beş numaralı Adalı Bey'im Nevzat Avcı'yla, rakibi dört numaralı oğlum Zekai Işman Çizik, üç numara Yol Kıran Muhammed Bin Bilgin, iki numaralı Argalı Gökhan Kocakaya ve son olarak Ekürler'den bir numaralı Saluki Yunus Emre Yüksel Aprantisiyle. Sıralama beş dört üç iki önceliktir. bir numarada yeri olanlar yazabilir. Beşinci koşu ikinci ayak. İkinci altılılar için meydan iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metrelik yarışı. Bu yarışta ise ön planda tuttuğumuz sekiz numaralı Sense of Victory olacak. Şiman Çizik İdaresi'nde Kurtdeli Küresi'nin safkanı. yedi numaralı Salison Ali Yıldız'la ikinci atımızdır. on bir numaralı My Brunette Angel Cemal Paso. on iki numara Yıldız Girl. Burada yine yazılabilir. Son yarışında ikinci olmuştu. Jockey Masum Demirbaş. Ve son olarak beş numaralı Lejur Kuray Küresi'nden Cemal Tun'la. Sıralama sekiz, yedi, on bir, on iki, beş şeklinde beşinci koşuda. altıncı koşu kısa vade altı üç yaşlı Araplar bin iki yüz kuma çıkıyorlar. Burada ise dört numaralı Nemrut kızıyla başlamak istiyorum. Gökhan Kocakaya ile son yarışını ölçü almadığım bir safkandır. Rakip olarak kendisine burada iki isim var bence. bir numaralı Hızlı Veysel Işman Çizik ve sekiz numara Hızlı Çocuk Mustafa Çiçek. Sıralama dört bir sekiz şeklinde altıncı koşuda.
Bursa yedinci koşuya geldiğimizde şart dört dişilere ait üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kuma çıkıyor. Geçen yarışında İstanbul'da kazanırken banko verdiğimiz bir numaralı Bella Miamor bir kez daha uygun bir grup yakalamış. İstanbul'da şartlı dört kazanmıştı Akın Sözen'le sentetikte. Yine bir şart dört koşuyor bin dört yüz kumda. Yani bu Safkan'ın daha önceki yarışında da söylediğim grup atı olduğunu düşünüyoruz. Daha önce zaten grupta koşmuştu. Kısrak babası Stromcat gibi efsanevi bir isim. E, aprantisiyle Kürşat Yılmaz'la kazanmasını bekleriz. İkinci altılar için bankomuz bir numaradır. yedinci koşuda. sekizinci koşu şart beş yarış dişilere ait bin dört yüz kumda Arap atlarına mahsus koşuda favorimiz burada bir numaralı Safkan Canım Çıtır Cemal Tun'la, rakip ise burada öncelikle üç numaralı Yahya Beygül'ü olabilir. Aprantisi Mahmut Bağ'la daha önce yarışta kazanmışlığı var. Onun dışında beş numara Natural Kürşat Yılmaz ve altı numara Çamsakızı Muhammed Mirbilgin yazılabilecek isimler. Bu koşudaki sıralama bir, üç, beş, altı şeklinde oldu. Son koşuya geldik. Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kuma çıkıyorlar. Bursa'da kapanış bu koşuyla maiden yarışla yapılacak. Yani baktığımızda burada beş numaralı, e, düzeltiyorum beş numara değil sekiz numara safkanımız favorimiz Tirakis Ali Yıldız'la Mendip temsilcisi. Rakibi yedi numaralı Tonton Muhammed Mirbilgin. altı numaralı Sword of Honor Mustafa Çiçek ve tabi son olarak da beş numaralı ekülerden Karaç için Tolga Yıldız'la yazıyoruz. Sıralama son koşu için Bursa'da sekiz yedi altı beş şeklinde oluşmuş oldu. Böylece dokuz koşuyu oldukça hızlı bir şekilde, tempolu bir şekilde sizlere yorumlarımızı paylaştık. Tabii ki sizler de kendi görüşlerinize göre değişikliklerinizi yaparsınız. Bu videonun arkasında Şanlıurfa tahminleri de olacaktır. Kanalımızdan dilerseniz izleyebilirsiniz. Orada da yedi koşulu bir akşam bülteni var. Ee, Bursa için de bir hazırlık yaptık. iki altılı, onu da az önce paylaştık. Umarım e, faydalı olabiliriz. Değer verip vakit ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarla e, herkese yeni haftada bol kazançlar diliyorum.